Bu söylediğiniz çok saçma. Bu şekilde düşündüğünüze göre geri zekalı olmalısınız. Şimdi daha önceki videoların bazıları bir tanesinde kızgın bir dinleyiciyle nasıl başa çıkabileceğimizden bahsetmiştim. Ee, bu sefer de açık ve aleni bir şekilde zorluk çıkaran bir dinleyici karşısında neler yapabileceğimizden bahsetmek istiyorum. Bir sunum veya herhangi bir konuşma yaparken bazen demin bahsettiğim, demin örneğini verdiğim kadar ağır olmasa da e, açık bir şekilde sizi zorlayacak tepkiler alabilirsiniz. Anlattığınız konu her ne olursa olsun dinleyicilerden bazıları hoşuna gitmeyen bir konuda fikrini beyan edebilir ve bunu yaparken kızgınlığını ve saldırganlığını konudan ziyade sizin şahsınıza yöneltebilir. Böyle bir durum gerçekleştiği zaman olayı büyütmemek ve daha da kötüsü kontrolü kaybetmemek gerekiyor ve bunu, bunu bunun için ilk birkaç saniye içerisinde yapmanız ve yapmamanız gereken bazı şeyler var. Karşınızdan zorlayıcı, hatta düpedüz hakaret içeren bir tepki aldığınızda konuşmanın desibeli yükselmeye ve ortam hararetlenmeye başladığında ilk hatırlamanız gereken karşınızdaki kişinin amacının büyük ihtimalle size zaten kontrolü kaybettirmek olduğu. Hem bağırdığında hem de kelimeleri ile saldırıya geçtiğinde niyeti sizin duygusal bir tepki vermenize yol açmak olabilir. Çünkü siz sakin duruşunuzu kaybeder ve sonradan pişman olabileceğiniz duygusal bir tepki verirseniz karşınızdaki kişi eli kuvvetli pozisyona geçecektir. Kendinizi böyle zor bir durumda bulursanız her ne kadar kendinizi kontrol etmek biraz çaba gerektirse de asla yüksek sese eşit derecede veya daha yüksek sesle cevap vermeyin. Sizin de sesinizi yükseltmeniz ve fevri davranmanız iplerin artık sizin elinizde olmadığını gösterir. Aksine iki adımdan oluşan bir yöntemle önce bu durumu kontrol altına alabilirsiniz, ardından da sizin istediğiniz yönde ilerlemesini sağlayabilirsiniz. Birinci adım. Sakin olun. Derin nefes alın ve sakin olun. Size karşı çıkan kişiyle göz temasını kaybetmeden ölçülü biçimde ve otoriter bir ses tonuyla konuşun. Kontrolün sizde olduğunu göstermek için kullandığınız ses tonunun mutlaka karşınızdaki kişinin ses tonundan daha alçak olmasına özen gösterin. Daha yüksek değil. İkinci adım, uygun kelimelerle karşınızdakine bu davranışın kendisine veya herhangi bir başkasına fayda sağlamayacağını hatırlatın. Örneğin şöyle bir şey söyleyebilirsiniz. Bakın, buradaki amacımız bir konuda uzlaşmak veya deneyimlerimizi paylaşmak. Ama şahsıma yönelttiğiniz bu sözlerle sağlıklı bir iletişim kuramayız ve ortak bir noktada buluşamayız.
Bu iki maddeyi uygularken amacımız karşımızdaki kişiye bir mesaj vermek. Onun yaptığı, başlattığı saldırıdan çekinmediğimizi ve korkacak bir şeyimiz olmadığını ama aynı zamanda da onunla aynı seviyeye inmeyeceğimizi beyan etmek. Bizim amacımız bu. Aksi halde biz de yapılan sözlü saldırıya aynı hararetle cevap verirsek ve yüksek sesle konuşursak bulunduğumuz ortam bir tartışma veya fikir paylaşımı olmaktan çıkar ve kimin sesinin daha yüksek ve gür çıktığına dair gereksiz bir yarışma ortamına dönebilir.